Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gen niye yüz değil diyeceğiniz. Yani bu videoda ha bir de niye dört milyon, yani üç, yani dört milyon işte, niye dört milyon diyeceğiniz coins'i hepsini açıklayacağım. <clears throat> Alexander Arnold'u aldım. Beleş mağazada hani puana, işte anladınız siz. iki puanlık şeyi yüz ikilik oyuncu verdi bana. yüz ikilik onları. Neydi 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 neydi? Dur. Paketimizi, paketimizi açalım. Ondan sonra göstereceğim size. yüz iki ya, yüz iki. doksan değil, seksen beş değil. yüz iki gen. Yani bu hesap çok şanslı. Fo Foden. Foden'i çıkarttım. Melik Demiral'ı çıkarttım. Demedi. Sağlık olsun. Şimdi inşallah bunun yükseliyor. Ee, kırk üç abone olduk. Aynen kırk üç abone olduk. Teşekkür ediyorum. İnşallah nice elliler, nice yüzler, nice iki yüzler sizin karşınızda olurum. Yani geldi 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 geldi. Şimdi ee, bu Bu etkinlikten sonra sezon sonu konuşamadım. Sezon sonu etkinliği gelecek. yüz on genlik beleş oyuncu var. Yani beleş değil de o kadar. Yani beleş diyorum ben. Burada da az kaldı. Ama alamayacağım şeyi, yüz altılık adamı. Coins biriktirebilirsem alırım belki. Düşünüyorum. Alabilirsem tabii ki de. Bu bugün bir tane yüz gen oyuncu alacağız. yüz ikilik, birlik, doksan yedilik çıkartalım. Bak konuşamadım. Çıkarsa bastım. İlk paketimizden oyuncu gelecek. Geldi. Allah cezanı versin. Ama bayağı bir coins geldi. yedi yüz değil de bir sekiz yüz bayağı gelmiş. yedi yüz coins gelmiş. Çok iyi. Coins de iyidir. Bakıyorum yine coins. Oha, bir milyon geldi. Çöş. Her seferinde beş tane bir milyon gelse <laughs> çok güzel olur ha. Yani şuradan doksan yedilik oyuncu çıkarsam o kadar para etmiyor. Ya arkadaşım, bana beceri boost'u lazım değil. Bana coins lazım değil şu an. Bana oyuncu lazım, oyuncu. yüz bir kaleciyi alsam yine iyi. Şimdi. Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Yine çıkmadı. Hadi inşallah bundan çıkar. Yukarıya, yukarıya da bakmadım. Allah senin cezanı versin oyun gibi. Şimdi yüzgen beleş oyuncumuzu alalım. Bu arada bir beş dakika olmuş video. Alıyorum, alıyorum ve yüzgen beleş oyuncu. Şöyle bir ekran fotoğrafı da alalım. Alamadım. Sesi açıyorum kardeşim, bu nedir? Bir genç yıldız bir şey, yani genç yıldız da bu. Yani güzel bir şey olsaydı yapardım da güzel bir şey değil. Bir defans falan olsa yüzgenlik koyardım.
is, isim var kadroda. Bir tane yeni isim girecek yani. Ee, Laporte gitti. doksan dokuz gen. doksan dokuz gen. Kim geliyor? Kim? Kim? Adam manyak fişek. Çağla mı? Çağla mı? Çağla mı? Burada da Alexander konuşamıyorum. Alexander Alexander diyemiyorum. Alexander Arnold. Heh, şimdi dedim arkadaşlar. Şimdi hızıyla defansı birazcık düşük ama geri özellikleri iyi. Şimdi ben bu doksan altılık adamı Cannavaro'ya bassam, ee, bu yeni aldığım güzel basmayacağım zaten. Yoksa Alexander'ın alsam. Şimdi bilgiler diyorum. Maaş yüz on beş milyonu. Sol beki göre çok iyi. Bak şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Mesela keşke. Şimdi arkadaşlar doksan dokuz gen Cannavaro bir milyon üç yüz coins'e veriyorum ve Cannavaro'yu doksan dokuz yapıyorum. Cannavaro doksan dokuz gen oldu. Ve takım yüz otuz altı gen oldu mu? Oldu. Şimdi kaç derecemiz var? Ee, iyi. Şimdi buradan, buradan değil. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum iki dakikaya. Ve şimdi reaksiyonu yükseltiyorum. altı yüz bin coins'e verdim. Ve on üç oldu reaksiyon.
Şimdi yüz otuz altı geniz Ronaldo. Bütün oyuncuları aldım burada ben. Hayır. yüz gen yapabiliyoruz. Ronaldo yüz gen yapabiliyoruz. Ama doksan dokuz gen yapmak istiyorum. Şöyle bir üç yüz yüz basmayalım. Ve bir milyon beş yüz coins'e Ronaldo doksan dokuz gen yapıyorum. Ronaldo doksan dokuz gen oldu. Çok havalı. Ronaldo. Şimdi iki tane forvet attığımızda doksan dokuz oyuncu var. Şimdi çalıştır diyorum. Derece diyorum. Evet, derece transfer demiyorum. Derece diyorum. doksan, doksanlık oyuncuyu basıyorum. iki yüz bin coins. Derece beş oldu. Ve daha gen atlamadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bütün oyuncuları ben yapıp geliyorum. Ve son derece iki yüz bin coins veriyorum. Tam bir milyon altmış beş coinsimiz, altmış beş coinsimiz kalıyor. Ve çıkıyorum. yüz otuz yedi gen. Muhteşem bir kadro olduk. Şu Henderson gidecek. Alexander yeni geldi. Bu yeni geldi. Bu zaten doksan dokuz. Bu yeni geldi. Bu yeni geldi. Yeni geldi. Yeni geldi. Yeni. Yeni. Hepsi yeni neredeyse. Bu değişecek. Kaleciyi değiştirebilirim. Kesin değiştireceğim. Bu videodan benden bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Dersem yalan olur. Görüşürüz.